Bu dünyada işi gücü bitenler, huzur ülkesine uçup gidenler Allah, huzur ülkesine uçup gidenler. Rabbinle daim muhabbet edenler, memnun halinden bak geri gelmiyor Allah. Memnun halinden bak geri gelmiyor. Rabbinle daim muhabbet edenler, memnun halinden bak geri gelmiyor Allah. Memnun halinden bak geri gelmiyor. Fenadan geçip de beka bulanlar, enel hak sırrına vakıf olanlar Allah. Enel hak sırrına vakıf olanlar. Allah kelamını daim duyanlar, memnun halinden bak geri gelmiyor Allah. Memnun halinden bak geri gelmiyor. Velayet, nübüvvet, zevki tadanlar, velinin, nebinin dostu olanlar Allah. Velinin, nebinin dostu olanlar. Nur üstüne baki nuru alanlar, memnun halinden bak geri gelmiyor Allah. Memnun halinden bak geri gelmiyor.
Kesrette vahdet zevkini bulanlar, Allah'ın sevdiği dostu olanlar. Allah, Allah'ın sevdiği dostu olanlar. Hakk'ın cemaline daim bakanlar, memnun halinden bak geri gelmiyor. Allah, memnun halinden bak geri gelmiyor. Aklın ermediği yere erenler, Muhammed'e hep muhabbet edenler. Allah, Muhammed'le hep muhabbet edenler. Dost elinden Kevser suyu içenler, memnun halinden bak geri gelmiyor. Allah, memnun halinden bak geri gelmiyor. Huri gılmanları haktan alanlar, hiç bitmeyen huzur sefa bulanlar. Allah, hiç bitmeyen huzur sefa bulanlar. Zümrüt elmas köşk içinde yatanlar, memnun halinden bak geri gelmiyor. Allah, memnun halinden bak geri gelmiyor. Erdinç hak emrini daim tutanlar, Hak'tan ebedi rahmeti alanlar. Allah, Hak'tan ebedi rahmeti alanlar. İçi dışı baki nurla dolanlar, memnun halinden bak geri gelmiyor. Allah, memnun halinden bak geri gelmiyor.
Erdinç hak emrini daim tutanlar, Hak'tan ebedi rahmeti alanlar. Allah Hak'tan ebedi rahmeti alanlar. İçi dışı baki nurla dolanlar, memnun halinden bak geri gelmiyor. Allah memnun halinden bak geri gelmiyor. Hu.